Selamünaleyküm kanki toşkolar. Bugün sizlerle birlikte çok üzücü bir durumla, benim için üzücü, sizin için mutlu olucu bir durumdayım. Normalde ben Şövalye, Hayalet Şövalye Frank'i istiyordum. Ama sizin seçmelerinizle birlikte Haydut Crow'u alacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup videoma bir like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Çünkü video çekmek için bayağı uğraşıyorum ve bugün videonun sonuna doğru da sürprizlerle devam edeceğiz. Sürprizlerle, çok güzel sürprizlerimiz olacak. Şimdi hızlı bir şekilde abi buradan gelip ben bu karakterin bir şuradan bir fotoğrafını çekip güzelce şöyle bunu sizlerle birlikte almak istiyorum ve hayırlı uğurlu olsun, haneye Haydut Crow'u yazdık baba. Felaket çetesi üyesiymiş. Crow güzel. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan gelip Crow'un nerede lan? Ha. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde şunu ve şunu şuradan koyalım. Sonra buradan gelip karanlık Mecha Crow'u bırakıp aldığımız yeni Haydut Crow kostümünü alalım. Sonra bunu seçip çift hesaplaşmada bir maça girelim. Ondan sonra bence animasyonlar var ya mükemmel derecede çok iyi olmuş arkadaşlar. Gerçekten diyorum çok iyi olmuş. Brawl Stars kutuları geri döndürse var ya of, oyunda neler neler olacak. Akacak abi. Yavaş yavaş Ali abi falan da başladı biliyorsunuz. Bu arada bayağı güzel ha. Kötü değil bu arada. Bana sorarsanız güzel. Aga. Ama sen sürekli bana oynayıp duruyorsun babuş. Bir sakin ol lütfen. Sakin ol abicim. Babacım sakin. Babacım sakin. Babacım bir sakin. Ben bir aradan bir kaçayım abi. Hesabı yapamadık be. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gerçekten ama. Lan bütün takımların hepsi de burada mı lan? 1, 2, 3, 4. 4 takım da burada abi. Çok sıkıntı. Allah'tan benim ultim vardı. Ulti sayesinde kaçarız ya. Ama bayağı bana sorarsanız güzel yani. Kötü değil. Ben şuraya ultimi bir atıp beyler kaçmak istiyorum. Gelme Crow, gelme Crow, gelme. Gözünü seveyim gelme. Bu arada mükemmel abi. İyi ki abi, iyi ki aldırmışsınız ya bana. Cidden bu arada iyi ki aldırmışsınız bana. Bence bana sorarsanız bayağı iyi. Güzel yani. Hak ediyor bence. Hak eder. Ultimi doldursam aslında daha güzel hak eder de. Şuradan o bir tık sıkıntı. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam ki.
Şuradan bir ultiyi doldurup şöyle bir zıplayıp yok, yapamadım. Aha vallahi bizimki doğdu. Vallahi bizimki doğdu. Aslanım benim vur. Aslanım benim at ultiyi. Patlat ultiyi. Patlat ultiyi. Tak patlat ultiyi. Abicim be. Neyse sağlık olsun. Abi şimdiki sürprizime geliyorum. Şimdiki sürprizime geliyorum. Bu sürpriz arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi bir arkadaşımız yazdı işte benim Leon'um 750 kupa, bütün karakterlerim 25 rütbe falan. Ben buradan abi bu Leon kostümünü almazsam olmaz. Buradan bu Leon kostümünü yapıştırıyorum. Sokak kedisi Leon'u da almadık demeyiz. Sokak kedisi Leon'u da almadık demeyiz baba. Çok efsane. Hayırlı uğurlu olsun sokak kedisi Leon. Bununla da gelmişken bir hızlı bir şekilde bir çift hesaplaşmada bir kavrulalım be abi. Kavrulmayalım mı? Kavrulalım. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bu karakteri de Allah'ın izniyle birlikte 750 kupaya kasacağım. Arkadaşımıza bir cevap olsun niteliğinde. Ben bunu almak istedim. Bir sonraki işte biriktirirsek falan hani belki başka karakterlerin kostümlerini falan da alma ihtimalim var tabii ki. İnşallah. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Baba sakin. Sakin baba. Baba sakin. Sen tehlikesin anladık. Sen tehlikenin içinden gelmişsin anladık kral. Sakin. Yukarıda bir tane daha kutu varsa var ya mükemmelsin. Brawl Stars. Bazen var ya seni çok seviyorum da bazen de çok çıldırtıyorsun. Ki yine çıldırttın beni. Baba şuradan ben bir aksiyon basıp şöyle Edgar çok sıkıntı. Edgar tehlike, Edgar tehlike, tehlike dedim. Bizim takım oyuncusu oynamayı da bilmiyor da. Eksi 8 nedir baba? Çok fazla. Neyse abi şuradan da bunu da toplasak mı? 100, güzel 100 kredi verdi Willow için. Willow'u da yakında açacağız Allah izin verirse. Buradan da şunu da tamamlayacağım arkadaşlar. Çok efsane bir şekilde bunu da zaten basıyoruz. Bununla birlikte Leon videosu gelebilir. 10.300, 2 tane karakteri falan, belki 3 tane Allah'ın izniyle yapacağız bir şeyler abi, yapacağız. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Hatta ne yapsak ya, bir maç daha mı atsak? Neyse çok da uzun olmasın video değil mi? Buradan da ödüllerimizi biriktiriyoruz. Az kaldı. Cidden az kaldı. Halledeceğiz. Bunu da alacağız falan. Güzel bir video içeriği düşünüyorum şu anlık. Like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.